Karaköprü Belediyesinin ihtiyaç sahiplerine vatandaşlara hizmet veren sosyal marketlerden yaklaşık 3000 vatandaş faydalanarak hiçbir ücret ödemeden evlerinin ve çocuklarının ihtiyaçlarını gideriyor.
Karaköprü Belediyesi sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında hayata geçirdiği Sosyal Market projesiyle ihtiyaç sahibi vatandaşların yüzünü güldürmeye devam ediyor. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ve hayırseverler tarafından tedariki sağlanan sosyal markette ihtiyaç sahibi vatandaşların gıda, giyim ve benzeri ihtiyaçları ücretsiz olarak karşılanıyor. Akkıyar Mahallesi'nde bulunan sosyal markete Karaköprü Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından tespit edilen ihtiyaç sahibi aileler kendilerine verilen kart ile kuru gıda, yiyecek, giyim ve benzeri temel ihtiyaçlarını herhangi bir ücret ödemeden temin alabiliyorlar.